Katkıda bulunacağınız arkadaşlar için sizler birer abla, birer abi olacaksınız. Ee, sizin bu katkılarınızı, hayat tecrübelerinizi, iş tecrübelerinizi e, onlar bir hayat dersi olarak algılayacaklar eminim.
T E I kadrosu yani bunu kesinlikle çok iyi bir şekilde halledebilecek bir kadro. Size çok güveniyorum. Ne olur özelinize ihtiyacımız var.
E, profesyonel olarak ilerlemelerinde, yönetsel olarak bir takım tecrübeleri e, kazanmalarında benim de ufak da bir olsa kaza- e, katkım olacaksa çok mutluyum.
Bu sürecin devam eden, sürüklenen, tekrar eden bir kereye mahsus bir süreç olmaması.
Ve kariyerimin daha olumlu bir şekilde ilerlemesi için bu programa başvurdum. Aynı zamanda e, mentörümün e, deneyimlerinden yararlanarak daha iyi bir kariyer yolu çizeceğime inanıyorum.
Ee, bu süreç oldukça heyecanlı hissettiriyor. Sürece çok iyi hazırlandık. Çok heyecanlıyız. Ee, bir sonraki nesiller ve önceki nesiller arasında e, bir köprü oluşturacağız ve bunun için çok emek harcadık. Umarım süreç her iki taraf için de çok verimli geçer.